İki saat önce Sarı Lacivertli Kulübün duyurduğu sıcak bir haber var. Fenerbahçe adına kötü bir haber. O da İsmail Yüksek'in sakatlığıyla ilgiliydi. Ekrana da yansıdı bu sıcak haberi bir kez daha e, belirtelim. Antrenmanda sakatlık problemi yaşayan İsmail Yüksek'in M R görüntülenmesi gerçekleştiriliyor ve sağ arka adalesinde kısmi yırtık teşhisi konuluyor. İsmail Yüksek'in tedavisine başlanmış, geçmiş olsun diyelim. Fenerbahçe'nin Hatay maçında İsmail olmayacak. Ee, bu sıcak haber, iki üç hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor.
Zaten Amrabat transferiyle İsmail'i yarı yarıya kaybettik. Yani sezon başında bu övgüler yağdırdığımız, takımın özel anlam yüklenmesi gereken adam İsmail Yüksek dediğimiz adam Amrabat transferinden sonra zaten yok. Bu da bana göre bir kadro planlaması. Şimdi Amrabat'ı övüyoruz. Amrabat yokken İsmail'i övüyorduk aynı şekilde.
Tabii.
Ya bu oyuncular e, zevksiz durum oyuncusu oldukları için bunların ekstra aslında yapmamaları lazım. Eveleyip gevelemeden topu yanındakine vermesi lazım. Ama Amrabat ne yapıyor? Bir uzun atıyor, bir bilmem ne. Aa ne yapıyor? Yahu İsmail de aynı şeyi yapıyordu. İsmail'e de övgüler yağdırıyorduk. Tek başına rakibi karşılayan adamdı İsmail. Üstüne üstlük İsmail tek başına kontrol oyuncusuyken Fred ve Szymański'nin performansı çok çok daha iyiydi.
Doğru orantılı mı sizce? Onu şimdi soracaktım ben.
Arkada
Siz benden önce zaten o konuya giriş yaptınız. Yani Fred'in performansının geçen sene yüksek olmasında İsmail etkisi var mıydı? Yoksa o başlı başına bir konu mu? Yani Amrabat mı gelişi bozdu mu biraz?
bana göre bana göre yüzde yüz vardı ama devreye vay canına bravo dediğimiz Mourinho transferi girdi. Maalesef onun fikirleri bu Fred, Szymański gibi oyuncuların performansının düşmesine sebep oldu. Ya şimdi şöyle bir gerçek var. Ee, Fenerbahçe'nin e, Mourinho'nun fikirleriyle bir adım daha ileri gitme şansı yok. Bunu herkes gördü. Artık Mourinho'dan ben e, ümidi kestim.
Bir Mourinho göremedi.
Onun inatlarından vazgeçirme şansın sıfır.
Gerçek mi söylüyorsun?
Zafer Hoca zaten iki hafta önce mi? Yılbaşından önce şey dedi yani, gönderilmeli dedi burada.
Kesinlikle. İnan ki yarışa girer Fenerbahçe.
Nasıl göndereceksin hocam? Çok zor ya.
Daha da direkt ben dedim hatta yani çok keskin ifadeler dedim.
Bilmiyorum yani o paraları
Ben
Bir şey
falan.
benim fikrim bu dedi.
söyleyebilir miyim? on senelik on birinci
Ya katılmamak elde değil aslında da çok zor yani.
Kartalım on birinci seneye girmiş bir birikim var. Ve bunun tezahürü herkesin sevgisini ve tezahürünü, karşıt tezahürünü gösterme şekli farklı.
Şimdi bir şey nereden nereye bak. En başa döneyim. Seçildikten sonra yapılan konuşmada Sayın Ali Koç ne dedi? Artık hata yapma lüksümüz yok.
Öyle bir kadro kuracağız ki dedi.
Onlardan önce <clears throat> bak artık hata yapma lüksümüz yok dedi. Ama şu gerçek su yüzüne çıktı. Mourinho'nun fikirleri, onun oyun anlayışı Fenerbahçe'nin yapısıyla uymadı. Olmadı. Olacak diye bir şey de yok. Yani bir sürü e, Şampiyonlar Ligi'ni çalıştırmış hocalar başka takımlara gittiğinde olmayabiliyor. Bundan doğal bir şey yok. Bizim Fenerbahçe'nin futbol kültürüne, ekolüne uygun bir oyun yapısı, oyun fikri yok Mourinho'nun. Ya kimse memnun değil.
Peki hocam bunu bunu bilmiyorlar mı?
Ya
Yani bunu bilerek getirdiler o zaman.
hayır.
Mourinho'yu bilmiyor musunuz?
Bu bu
Mourinho'nun oyun yapısını, Mourinho'nun dışarıdan gelen uyarılara, tepkilere karşılıksız kalacağınızı kalacağını biliniyor bence.
şimdi
Yani Mourinho kalkıp bir başkan ya da yönetimden biri dese ki şöyle oyna, böyle yap, şunu değerlendir falan, kabul etmeyeceğini biliyorlar. Niye getirdiler o zaman?
seçim zamanının zafiyeti. Niye biliyor musun? Sayın Ali Koç ne dedi? Bir beyanat verdi. Dedi ki güçlendirilmiş bir şekilde İsmail Kartal'la devam edeceğiz. Ha bu da İsmail'i aşağılamaktır bana göre. Ha, İsmail yetersiz, sen güçlendireceksin onu.
Ne, nasıl güçlendirecek? Yanına adam yol verecek.
Yani şimdi ama, ama bu beyanat verildi. Sonra Sayın Aziz Yıldırım ben Mourinho ile anlaştım deyince Ali Koç, Sayın Ali Koç da dedi ki biz de görüşüyoruz.
Biz hatta sizden önce görüştük.
Sizden önce görüştük. Bu bir seçim yatırımı haline döndü.
Doğru.
Türbüne oynamaya döndü yani. Kimse düşünmedi ki bu adamın mantalitesi gittiği her takımda defans ağırlıklıdır. E Fenerbahçe'nin yapısına da defans ağırlıklı hoca olmaz. Oldurmaya çalıştınız. Ne oldu?
Ortada.
Her şey tükaka oldu.
Şöyle yapalım mı o zaman? Fenerbahçe'nin de geçen sezonki ilk on haftalık, on altı haftalık performanslarına bir bakalım. Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı çünkü konuştuk malum. Baktık geçen sezonla yapmış, bu sezonla yapmış. Fenerbahçe nereden nereye gelmiş? Onu da bir görelim. Şimdi geçen sezon Fenerbahçe ilk on altı maçta kırk üç puan toplamış. Bu sezon otuz altı puan toplayabilmiş. Ciddi bir gerileme söz konusu. Yani Beşiktaş kötü Beşiktaş kötü istatistiğinde bile aşağı yukarı hemen hemen aynı şekildeydi.
Tabii.
Yani yine bunların altında tabii ki. E, o ayrı bir konu ama Fenerbahçe ciddi anlamda geri gitmiş.
yedi puanlık bir fark var geçen sezona göre. on dört galibiyeti var Fenerbahçe'nin on altı maçta geçtiğimiz yıl. Bu sezon on bir galibiyeti var. E, beraberlik sayısı artmış. Bir beraberlik, bir mağlubiyeti varken geçen sezon Fenerbahçe'nin bu sezon üç beraberlik, iki mağlubiyet yaşamış. Aynı periyotta zaten puandan bu belli. Attığı gol sayısına bakalım. Hadi puanlar, maçların hikayeleri farklı diyebiliriz. Attığı gol kırk dörtmüş geçen sezon on altı haftada. Bu sezon kırk. Attığı gol de geriye gitmiş. Yediği gol on dörtmüş. Bu sezon on beş. Yediği gol hemen hemen aynı. Bir gol daha fazlaymış bu sezon. Ama hadi bir gol aşağı bir gol yukarı kabul edilebilir belki. E, şut sayısı on altı nokta dörtmüş geçen sezon. Çok daha fazla şut denemesinde bulunan bir Fenerbahçe bu sezon on iki nokta sekize gerilemiş. İsabetli şut sayısı hemen hemen aynı diyebiliriz. Ee, geçen sezon çok daha fazla şut çekmesine rağmen altı nokta sekiz isabetli şutu varken bu sezon daha az şut çeken Fenerbahçe'nin altı nokta dört isabeti var. Demek ki bu sezon Mourinho şut tercihleri noktasında veya oyuncu kalitesiyle birlikte bunu düzeltmiş bir nebze. Topa sahip olma oranı yüzde elli yedi nokta bir olan Fenerbahçe'nin bu sezon topa sahip olma oranı ilk on altı haftada elli üç. beş nokta dokuz korner kullanıyormuş geçen sezon Fenerbahçe. Bu sezon daha fazla korner kullanır hale gelmiş, yedi nokta dört.
Koray, normalde şu tabloyu ben normal karşılayabilirim. Neden? Geçen sene öyle ekstra bir puanlar topladı ki iki takım. Alttaki takımlarla makas çok açıktı. Çok yüksek doksan dokuzlar, yüz ikiler filan bir e, puan tablosu ortaya çıktı. Fakat niye normal karşılayamıyoruz biliyor musun? Galatasaray aynı tempoda devam ediyor.
Evet.
Öyle olduğu zaman da e, Fenerbahçe'nin açığı ortaya çıkıyor.
Yani geçen sezon zaten sıra dışı bir performanstı.
Ya
Kolay kolay tekrar edilebilir bir şey değil diyorsunuz.
değildi. Evet ama Galatasaray hala aynı tempoyu sürdürüyor. Fenerbahçe normale dön- döndü ama Galatasaray aynı tempoyu sürdürdüğü için şu anda zafiyet olarak gözüküyor.
Galatasaray dönmüyorsa Fenerbahçe niye dönüyor? O zaman şimdi bunu da sormak lazım.
Geçen sene te, aynı Galatasaray'la aynı tempoyu yapabilen.
Doğru.
Tabii.
Ya şu anda üstteki e, tabelada üstteki takımlara karşı gö, şeyin Göztepe değil mi?
Evet.
Göztepe,
Yani
Samsun var.
Samsunspor,
e, ha, Eyüp, evet
Eyüp var.
Eyüp,
Eyüp. Şimdi derecesi biraz yüksek olan takımlara karşı hepsinde puan kaybetmişsin.
İlk altı sırada yendiği takım yok bildiğim kadarıyla.
Beşiktaş. Tabii hiçbirini yenemedi.
Ama ta, ta kaybetmişsin. Bir şey söyleyeceğim.
Derbi kaybettin.
Fenerbahçe taraftarı nasıl mutlu olacak? Var mı bir formülü olan?
Bu şekilde zor.
Abi formülüne çıkacaksın.
Şampiyon olmazsa
Geçen seneki gibi önde basacaksın. Rakibi sürklase edeceksin. Boğacaksın. Tribünün ambiyansıyla birlikte farklı skorları alacaksın. Ondan sonra adamlar mutlu olacak. Tek formül bu. Bu dakikadan sonra iş yönetime düşüyor. Daha sakin kalabilmeyi becerip suni demeçlerden, gündemlerden, beyanatlardan takımı uzak tutup bir araya gelip bütünleşip savaşa devam, şampiyonluk yarışına devam etmeleri gerekir. Artık bu dakikadan sonra yönetimde iş. Çünkü ben Mourinho'nun fikirlerini değiştireceğini hiç zannetmiyorum. Mantalitesi bu adamın. Ya bugün tartıştığımız şeye bak.
Yıl, değişmez tabii. Yıllardır değişmemiş zaten.
Sezon başı Dybala'lar, Talisca'lar, hatta ve hatta Real Madrid'in neydi santraforu?
şöyle geleyim.
Benzema'lar.
Benzema.
Abi öyle beyanat verilmedi mi? Bunları sunduk. Mourinho kabul etmedi. İstemedi dendi. İşte bu dakikadan sonra böyle suni demeçler, şunlar, suni gündemler falan filan bunlardan uzaklaştırması lazım yönetimin takımı. Şimdi Talisca büyük bir ihtimal alındı. Ya arkadaş, Talisca Türkiye Ligi'nde daha evvel performans yapmış. Aynı performansı gösterdiği düşünüldüğünde her takımda banko oynayabilecek ve katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Ama Mourinho niye istemedi? Çünkü iki yönlü oynayabilen oyuncu olmadığı için Talisca'ya ben kabulüm.
Uyumuyor.
Ne zaman kabulüm biliyor musunuz? Dzeko, Tadic, Maximin, İrfan'ı bile katıyorum bunun içine. Bunlardan iki tanesini gönderirsin. Talisca'yı alırsın, kabulüm. Ama zaten sen ileride iki buçuk geri gelmeyen adamın vardı. Şimdi üç buçuk oldu.